Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki online modunu oynuyoruz. Ve her zaman bildiğiniz gibi <laughs> Bülbül T V ile beraber tabii ki bugün bir konuğumuz daha var. Cem Saraç, kendisi Garbarius kanalının sahibi. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Abi şimdi olaya giriyoruz. Nereye giriyorduk Sarp?
Bir dakika, bir dakika. Gene konvoy başı benim. Bırakın reisler önden gitsin.
Ya bırak abicim, reismiş ya.
Yol açın bana, yol açın, yol açın.
Kılavuzu bülbül olanın burnu <laughs> burnu takladan kurtulmazmış abi.
<laughs> A- aynen abi.
Cemcim geliyorsun değil mi kardeşim?
Geliyorum abi ama biraz e, lag var hafiften.
Iveco var sende, Iveco.
Aynen aynen.
Sen, sen taklayı, Iveco takla zaten.
Biraz lag var ya.
Lag olmasa da gitmiyor, merak etme.
<laughs> Ben seviyorum abi Iveco'yu, yine şey değil.
<laughs>
Selim abi hiç sevmez Iveco'yu.
Yalnız ş-
Abi kola kam kola kamyon o ya. <laughs>
abi şey var bu arada ya, videoyu sen açtın ya, ilk defa böyle bir şeyle geçiriyordum arkadan, tamam geçemedim.
Hop <laughs> aman abi.
<laughs>
<laughs> Ama daha, aynen dakika bir gol bir yapmayalım.
Aman abi aman, dakika bir gol bir.
Hani videoyu sen açınca çok garip oldu ya, ben hani hani şeye alışmışım ya, Garbarius'un yeni bölümünden herkese merhaba falan diye.
Değil mi? <laughs> Evet abi ya.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar e, Cem arkadaşımızın Garbarius kanalı var, oyun kanalı. E, ben kendisiyle... Abi o ne iş?
Hop.
Abi biri ters şeritten geliyor.
Abi hayır.
Abi peşimize takıldı psikopatın biri.
Abi siz niye aşağıdasınız sorması? Ha.
Abi aşağıdayız ki yukarı doğru çıkıyoruz. Ne kornaya basıyorsun kardeşim?
Kahve <laughs> Kardeşim. Bir dakika abi şimdi.
Abi ne iş o oraya fırladı bir anda ya eleman.
Al Allah Allah.
Tamam biz normal gidiyoruz Sarp. Şey kim?
O ters gidiyor.
O ters gidiyor canım. O taklacı ters gidiyor.
Abi bizim haritada haritada normal yani.
Aynen.
Değil mi?
Devam et abi, devam et. Gidelim.
Devam.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar Garbarius'un kanalını da tavsiye ediyorum. Gerçekten Cem kaliteli videolar sunuyor. Ee, videonun açıklama kısmında da zaten kanalın linkini göreceksiniz. Ee, böyle ara ara videolarımız da gelecek Cem'le beraber, değil mi Cem'cim?
Aynen.
Aynen geleceğim ya, özellikle Euro Truck.
<laughs> Abi ben far kuralından taklaya geldim.
Sen niye farlarını açmıyorsun abi?
Abi ben açık zannediyordum ya, neyse.
Abi sizin paralar nedir?
Abi bende otuz üç bin iki yüz elli sekiz euro var.
Bende hiç para yok.
<laughs>
Bende hiç yok. Ben fakirim.
Ar- Arkadaşta yedi milyar dolar mı var sende?
<laughs> Yok abi, bizde ne var o kadar para ya?
Ben abi şey yapayım, borç falan isterseniz her türlü.
Abi sen de mi?
Aa, kaç, kaç para var?
Sen de mi abi? Bir, bir açlıktan ağzı kokan bir ben miyim burada ya? <laughs>
Bende yüz otuz yedi bin euro var.
Oo sen evet, senin de iyi abi.
Bu arada arkadaşlar lag var mı sizde biraz?
Ben bende yok
Abi var galiba.
Biraz var gibi.
abi, çok fazla yok.
Bende niye var? Çünkü bilmiyorum, sen biraz değişiksin abi.
<laughs> Değişiksin.
<laughs> Sen biraz değişiksin abi.
O da güzelmiş abi.
Bu
Bak abi, Iveco'ya laf atıyordun ama seni geçtim güzel bir şekilde.
Beyler.
aynen.
<laughs>
Benim D A F ya, D A F, D A F'tan bir alt olmaz.
Arkadaşlar bu arada biz Düsseldorf'a mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk ya?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bir, abi.
Salzburg'a, Salzburg'a.
Abi herkes susunca çok şey oldu ya.
Aynen aynen. Kimse bilmiyor abi.
Yavaş, yavaşlayın ya, beni bekleyin lütfen, rica ediyorum.
Abi radar var, dikkat.
Radar mı? Radarı yerim ulan.
Aynen.
Var ya. Radar bizi sökmez.
Abi çok güzel taklasız bir yolculuk yapacağız. Böyle arkadaşlar sürekli diyorlar. Abi bir yükü de böyle normal bir götür be. Yani biz şu an üç kişi.
Abi!
Hop lan!
Abi! Abi!
Allah senin cezanı vermesin.
Abi! Abi sen ne yapıyorsun benim önümde ya?
Allah senin cezanı vermesin Sarp.
Ya abi! Ya
Sarp ikinci kez yaptım bak bunu.
abi!
Abi ben ne zaman Cem ne zaman bahsetsem abi böyle bir şeyden muhakkak taklaya geliyoruz.
Abi, abi
Abi!
<laughs>
hayır, bunu benim şeyden izlemeniz lazım kesinlikle.
<laughs>
Aynen aynen, ben de aynadan kestim az buçuk ama sen de daha iyi görünmüştür.
Abi bir dakika, lag var lag.
Tabii canım, lag var.
Abi.
Takla var takla. <laughs> Ne lagı?
<laughs> Lag yerine takla var. Abi, tamam biraz yavaşlayın, bende D A F var ya.
Aynen. Bende D A F var abi. Bende de Scania var. Scania.
Baksana dört yüz metre fark attınız. Bir basın frene bakayım az.
Abi sende D A F varsa Cem'de Scania var. Scania mıydı sende?
<laughs> Yok,
Yok
Iveco.
I- I- Iveco.
bekle.
Abi ikiniz de kola kamyonunu döşemişler. <laughs> Kusura bakmayın yani.
Bak Cem yavaşladı abi, sen hiç yavaşlamıyorsun, hayırdır?
Abi yok, arkamda zaten adam hemen.
E, tamam da ben
Çok yakın görünüyor bana.
Aynen, aynen ben sabit takip ediyorum ya.
ben sana üç yüz.
Aynen sabit takip ediyor abi adam. Ben sana yavaşladığım zaman çok iyi şeyler olmuyor Sarp'cığım, biliyorsun.
Evet abi tamam, yavaşlama sen, ben sizi arkadan takip edeyim. Beni şey karantinaya aldınız öyle mi?
Abi seni çok pis taklaya getireceğim. Dur bakayım.
Şey diye, bu tehlikeli eleman diye benden, benden üç yüz metre ileride gidiyorsunuz değil mi?
<laughs> Abi seni... Aynen abi.
Aynen, arada bir otuz araç mesafesi bırakıp.
<laughs> O otuz araç.
Aynen aynen.
<laughs> otuz araç mesafe. Ulan.
Evet abi, arkada yazacak. otuz araç geriden. <laughs> Lütfen takip mesafesine uyunuz.
Ya yok abi, biz ne zaman.
Abi sen kağıtla taşısan senin üzerine tehlikeli madde diye <laughs> yazmaları lazım. Sen, yani şoförlüğünden dolayı.
Aynen. Değil mi abi?
Aynen abi. Orada
Abi bu arada ben şey sandım ilk böyle oyun tak. Oh.
<laughs>
Oo bir dakika. Ce- Cem'e ne oldu abi?
<laughs>
abi
Cem ne oldu?
Abi
Cem'e bir şey olmadı. Ne olmuş? <laughs> Hop taklaya geldi.
Abi sen ne yapıyorsun bana ya?
Taklaya geldi.
Ya abi.
<laughs> Sarp. Sarp taklaya geldi.
Abi sen niye benim önüme?
abi hayır, bana ne oldu?
Abi adam çarptı sana. Oo bılbıl.
Abi karşı şeride attım.
Karşı, karşı şeride attı bunu. E abi o bana da geliyordu.
Ya
Seni taklaya getirdi Cem. Hep aynı numarayı yapıyor.
a- abi tamam hadi Cem'e hoş geldin mesajı verdim de sen ne ayak abi?
Taklacıyı. Abi bana da yapıyordun. Bana da e, samimiyetimiz arttı. Gel bir vurayım diye geliyordun.
<laughs> Abi karşı şeritteyim ya, çok kötü oldu.
<laughs> Hoş geldin mesajı vermiş ya.
Abi ya.
Hoş geldin mesajıyla bir dorseden aldım bir şey.
Aynen abi.
Kesik. Ama abi sen ne oldun ki? Ben, ben anlamıyorum seni ya abi.
Abi seni, seni çok pis yakaladım ya Sarp'cığım.
Ben ben uçtum ya.
Vallahi.
Ben bir baktım takla atıyorum.
Abi ben
Hasarı kaç abi?
As- Abi bakayım otuz bire on iki abi. Abi ya bir de işin komik kısmı ben yolda yatarak gidiyorum ya. Saçma sapan bir şey oluyor bana.
Abi sen karşı şeride uçtun ve on iki mi? Hani şey çekici hasarı mı?
Evet. Evet, çekici hasarı otuz bir, yük hasarı on iki.
Abi çok kötü olmuş. <laughs>
abi ben benzin
Ya abi
Ben de yirmi beşteyim.
alıyorum bu arada.
al al.
Tamam abi sen al. Hatta ben de alayım. Sarp sen nereye gidiyorsun?
Daha ben de alayım dur.
<laughs> Aa yok alamıyorum abi alamıyorum. Yok girişi kaçırdım.
Dur ben geliyorum abi yanınıza.
E, Sarp sen evet oradan bir dönüş bulmuşsun.
Evet. Abi gelmesene.
Abi çarp. Yok gelmiyorum bak durdum. Çarp çarp
E, ama
Vallahi benim
çarp.
benzin al.
Çarp.
damage çok kötü oldu damage ya.
Kaç oldu?
Ciddi mi? Kaç oldun abi?
Vallahi abi o ellilere yakın yani.
Oo benim on iki ya sana.
Yapma ya. Abi yükümüzü götürelim.
Evet bir dakika ben.
Sarp bırak benzini abi. Hadi çıkalım ya. Var benzinimiz zaten.
Tamam abi. Hayır en azından şuradan döneyim de ben rahat döneyim.
Ha şöyle gel.
Ha abi şey diyordum ya, ilk oyun takılınca bilgisayardan falan diye düşündüm de yok bayağı internet yüzünden, hani oyun yüzünden daha doğrusu herhalde.
Yok direkt server'dan e, Cem'cim. Çünkü bu server'da biz sürekli laglarla karşılaşıyoruz yani. Hani internetle bir alakası olacağını da sanmıyorum.
Ha, gerçi yani daha alfada değil mi? O yüzden
Aynen aynen alfa'da o yüzden bu tarz problemleri çok. Bir de server çeşidi yok Cem. Hani e biz şu an Europe serverından girdik. E bizim gibi binlercesi aynı <laughs> server'a girerse ne olur? Yani ister istemez bir lag oluşuyor.
Aynen. Ya özellikle o kadar çok troll doluyor ki var ya, nefret ediyorum oyundan. Yani niye trollersiniz ki?
Aynen.
Yani ben anlam veremiyorum.
abi adam
Tabii bunu Sarp'ın söylemesi büyük bir ironi bence.
<laughs>
<laughs> aynen onu diyordum şimdi Allah aşkına ya.
<laughs> Sen söyleme Sarp, çarpılırsın bak.
Çarpılıp. Bir dakika siz bana beş yüz metre fark attınız iyi mi?
Aynen abi. Abi biz yükümüzü götürüyoruz Sarp'cığım sen gerilerdesin hep böyle.
Ben de götürüyorum. Benim yükümün hesabı on iki abi. Sen kaza yaptığıma bakma yani.
Sen daflarla maflarla gelmeye çalışıyorsun.
Bu arada bu konteynerları sevmiyorum. Bu ortası boş ya Sarp.
Abi park edemezsin onunla. O kadar saçma sapan dönüyor ki.
Deneyeceğiz abi. Aynen.
Aa motor arızası dedi.
Bende de ara ara diyor ama götürür herhalde ya muhtemelen.
Götür aynen aynen.
Bayağı abi siz park mı ediyorsunuz arabayı?
Abi bir de parkla uğraşıyoruz.
Parkla uğraşıyoruz da bu sefer herhalde üçümüz de uğraşmayız.
<laughs>
Götürdüğümüzde bırakırız. Ki zaten
Abi hiç hiç beceremedim ya. Yemin ediyorum hiç beceremedim park etmeyi.
ben tek seferde park ediyorum ayıptır söylemesi de. Ee, <laughs>
<laughs> Bir de
Evet, tek sen hemen hemen konuşurdu. Sen park ediyorsun ama uzun yolda gidemiyorsun.
a-
<laughs> Ne yapacağız şimdi biz bunu?
a- abi uzun yolda gideriz ya.
Sarp neredesin?
Neredesin? Bak abi taptan bana fark at.
Sen beni niye aramıyorsun? Sen te arıyorum arıyorum telefonlarıma niye çıkmıyorsun?
Enektarlar
Neredesin sen?
nerede?
<laughs> Sarp'cığım gidiyoruz.
Abi ben
doksan dokuzuncu otobandan gidiyoruz.
çok uzaktan takip ediyorum sizi.
Gel abi gel biz yavaş.
neredesiniz abi ya?
Ben senin hemen dibindeyim Cem.
Aa ben de tamam Selim abi sana yakın sayılır.
Yaklaştın yaklaştın. Ben senin far ışıklarını görüyorum zaten ya.
Aynen sıkıntı yok.
Aynen sıkıntı yok. Evet Cem de önümde ilerliyor abi.
Ha en önde ben mi varım? Ben de seni kovalamaya çalışıyorum ya.
<laughs> Abi bu biz şeyleri nasıl açıyorduk ya? Hop! Ya Sarp böyle bir şey yapacağını biliyordum. Abi hasarım var. Niye yaptım böyle? Gözünü seveyim ya.
Abi, abi bu sefer yemin ederim yapmadım.
Ne oldu abi?
Vallahi bak.
Arkadan geçirdim yine.
Aynen ya. Yemin-
Yok bu sefer bu sefer ya bak benim videoda bak tamam hadi bundan önce kolpalıyordum da bak bu sefer cidden önün bu, bu-
<laughs> E abi senin çoban hikayesine döndü. Ben nasıl inanayım şimdi?
<laughs> Abi bak benim videoda bak bu sefer ne oldu biliyor musun? Cidden hani ben seni geçmiştim ya.
Ne oldu abi?
Aynadan da gördüm. Hatta do Dorsem senin önündeydi yani.
Ne oldu abi? Lag mı oluştu?
Bilmiyorum. Sen bir anda
E benim de doğrusam senin önüne geçer şimdi <laughs> birazdan merak etme.
abi geçmesin ya.
Abi çok kötü ya. Abi hasar almamamız lazım ya.
Değil mi? Para gelmiyor.
Abi para gelmiyor. Artı bir de şey var.
Hadi tamam bak bundan önceki hadi tamam bir Cem'e önüne kırdıktan sonra sana da bir kırayım dedim de bu abi bir yanlışlıkla oldu abi. Ya yanlışlıkla dediğim laktan oldu.
Evet abi motor arızası.
Çünkü ben seni geçtim gördüm ya. Çünkü sol ben en sol şeritteydim sen en sağ şeritteydin abi nasıl oldu o iş?
Abi bilmiyorum yani bir şekilde uçtu.
Sen görünmez duvar demiştin ya o bir bölümde.
Biz aynen.
O görünmez duvar olayı hep işte laktan oluyor yani ben
Hep oluyor. Hep sana oluyor. <laughs> Hep sen yaparken oluyor zaten görünmez o.
aa, <laughs> abi ben seni vurmadım sanıyorum ama bir bakıyorum sen böyle duvara çarpmış gibi oluyorsun.
Ya bırak ya bu Sarp'ı kicklemek lazım.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Bırak ya.
Geçen diyor ki abi diyor kitlendim diyor. Ben kitlendim zannettim. Hiç de şaşırmadım gerçi ama <laughs> kitlenmiş yani oyun kitlenmiş abi.
Abi taklaya git ya. Neyse hadi ben şöyle sağdan sağdan gidiyorum.
Abi ilerliyoruz gecenin gecenin koyunda mehtapta ama gerçi yıldızlar da yok abi etrafta.
Bak Sarp olmayınca düzgün düzgün gidiyorum abi. Hiç böyle olay
Tam
Değil mi?
yok.
arkan tam arkandayım ama abi.
<laughs> Tehlike yakında Cem. Dikkat et.
Bir dakika ben seni sollayayım mı ne yapayım?
Abi beklesenize beni, gözünüzü seveyim.
Tamam abi ben seni bekliyorum. Ben senin için senin için canımı bile veririm.
Hadi otobanda kapışalım mı abi?
Gel.
He? Vay kardeşim benim, çarpmayayım diye söylüyorsun değil mi?
Gel. Gel. Aynen.
Ama ben böyle var ya kasap gibi geliyorum.
<laughs> Aynen de diyor.
<laughs> Kasap gibi geliyorum kardeşim.
Abi sakın bak yola barikat kurdum.
Abi geliyorum bir saniye.
Sakın hızlı gelme abi. Sakın bak.
Oo abi gene motor arızası ya.
Aklından bile. Abi ben seni bekliyorum yolda.
Ben de durdum bekliyorum abi sizi.
Evet.
Bekleyin abi beni, bekleyin. Ben
Bekliyoruz bekliyoruz.
Şöyle egzantrik bir manzara.
abi bayağı manzara güzel. Gerçi bu akşam mehtaplı gecelerde değiliz. Yıldızlar görünmüyor abi.
Aynen abi hayırdır? Bugün çok yıldız yok.
Abi hava parçalı bulutlu. Birazdan yağmur yağar.
Abi az, az ilerleyin, az ilerleyin yıldızlar görünüyor.
Görünüyor mu abi?
<laughs> Aynen saçma olmuş ama.
Aynen. Abi bu ne karşıda? Sarp bu sen misin?
Abi senin için durdum dedim ya.
Ha, çok güzel durmuşsun Sarp. On numara duruyorsun orada. Hop!
Abi sen abi sen nerelerden geçiyorsun ya?
Abi. Abi.
A- abi, abi, abi sen çimenden niye soğutu alıyorsun sen?
Abi ben oradan geçecektim. Gözünü seveyim. Öyle na- nasıl bir duruş o ya? Abi tam dedim şu aradan bir dalayım dedim abi.
Abi ee, sen- sanki şeyiz ya biz kıvrak adam iki. Abi sen
Aynen şarampole yuvarlandım abi.
abi bir dakika sen git.
Ge- gelenler siz misiniz abi?
Aynen abi.
Aynen.
<laughs>
Hazır ol.
<laughs>
Hazır olacağım.
Ben ben hafiften bir şey yapayım, gaza basayım da.
Aynen sen bas gaza bas çünkü biz tehlikeliyiz şu an iki kişi yan yana.
Evet, karşıdan kasap gibi geliyoruz abi.
Abi bir dakika. Abi sen niye öyle ince yeşilliklerden geçmeye çalışıyorsun?
Ya ben dedim ki abi şöyle dedim bak sağdan bir anda sola kırayım dedim ama lag'dan şey yapamadım abi.
Olmadı. Olmadı değil mi? Sen direkt bana kafa atacaksın sandım da ben bak yapmadım.
Yok abi ben hasar olmasın diye debeleniyorum.
Ama şimdi soluna gir.
<laughs> Abi abi <laughs> Cem'in Iveco burada abi tırtlamış. Baksana yokuşta <laughs> şeyi falan açmış. Ee, hop abi
O üç kişi yan yana. Abi abi yapmayın.
Abi
abi <laughs> sağa sola kaçma.
Abi <laughs> abi abi yapma.
<laughs> Sağa sola kaçma.
Abi yapma.
Sağa sola.
Abi yapma.
<laughs>
Abi ya, beni sıkıştırdın abi.
Abi Sarp nasıl nasıl taklaya geldin ama.
<laughs> abi hayır taklaya gelen benim ya çok damage şu an yani
Abi
Cem, Cem ne kadar var? Hasar durumu nasıl?
ya tam olarak sayıyı görmüyorum da yine çok fazla.
Fazladır abi.
Selim abi hep en sağ şeritten nasıl kırdı ya?
<laughs>
Abi sen nasıl kırdın bana ya?
Abi nasıl çıktın ama şeylerin üzerine Sarp?
Ha, oysa lag, oy lag var bak. Oysa ben ne yaptım biliyor musun? Senin çekiciye vurdum oysa ben ama işte lag'dan dolayı vurmamışım.
Aynen aynen. <laughs>
Sonra sen beni e, sıkıştırmış oluyorsun hani sen.
Valla abi hadi biz taklacıyız da. E, Cem <laughs> aramızda gümbürtüye gitti abi çocuk ya.
Aynen abi tost gibi <laughs> arada kaldım.
Aynen vallahi ya. Gümbürtüye gitti abi bak bak.
Abi hayır. Abi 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 hayır.
Ah. <laughs> Çarp.
Abi ya.
<laughs> Sarı kaç abi.
Abi.
Ya. Abi bak bunlar hep intikam.
O o o lan lan.
<laughs>
O o Cem bana bir çarptı, ben ters kaldım.
Ne oldu abi? Cem soldan geçebilirsin.
Abi.
Soldan geçebilirsin abi geç.
Abi ben ters döndüm.
Of. Of.
Abi abi ben ters döndüm.
Abi sıyırdı adam. Ciddi misin?
Cem bana arkadan bir çarpmış. Ben iki üç takla attım havada.
<laughs> E abi sen adamı bayağıdır çağır. Ulan lan bir dakika tamam tamam dur. Abi dorseyi bıraktım titremeye başladı.
Abi Marduk yardım et. Kardeşim kaldır beni buradan.
Abi Marduk falan hikaye ya.
Abi ben servise gidiyorum. Neden dersen çünkü ben bir geri geri gidiyordum. Bir baktım benim Dorse havalandı. Cem gitti. Cem'e bir şey oldu. Ben havalandım. Sonra ters kaldım şu an abi.
Aynen abi aynen. Ben de motor arızası veriyorum abi.
A- abi bir şey itiraf edeyim.
Ben ters kaldım.
Bir şey itiraf edeyim bilerek çarptım.
<laughs> Abi,
E abi adam artık yeter dedi yani.
E, Aynen.
a- ama ama ters döndüm olacak iş mi ya?
Abi motor arızası veriyorum ben.
Ben de veriyorum sürekli ya.
Ben
Vallahi biz var ya topal keçi gibi gidiyoruz ha.
abi ben Münih'teyim.
Üç tane.
Ne olacak?
Az kalmış ama.
Sen Münih'e mi gittin Sarp?
Aynen. Uf iki yüz doksan dört kilometre diyor bende.
Yuh.
Beni geri götürdü biraz.
Yapma ya. O zaman biz bizim az kaldı. Biz bırakalım abi.
Siz, siz bırakın abi ben burada bari.
Bırakalım da ben nasıl bırakacağım? altmış beş kilometre bu. Gidecek mi ya? Cem artık bir halat atarsın kardeşim.
Tabii. <laughs> Ben çekerim abi Iveco'yla.
<laughs> Aynen. Beko zaten kendini çekemiyor ama bakalım.
Abi ilk, ilk defa ters yattım ya.
Ters kaldın değil mi? Hani benim o kendi tırımla taklaya geldiğim gibi.
Aynen. Aynen. Aha. Ters kalıyorsun ve hiçbir şey yapamıyorsun.
E abi işte bazen e, düşük ihtimal de olsa ters kalabiliyorsun. Dikkat etmek lazım.
Aynen. Aynen.
İşte senin gibi taklacılara duyurulur. Sağa sola dalıyorsun abi.
Abi çok pis gittim ya. Ulan artık kimseye salça olmamaya karar verdim.
Aynen dersini aldıysan abi.
Aynen.
Abi ben ben aldım dersi.
Sıkıntı yok.
Ben var ya ulan ters dön.
E abi şimdi
Beyin kanaması geçirdim abi.
bak şimdi top line'a takla yaptın. Ondan sonra Matrix'e takla yaptın.
Gabriel'e ben yapmadım.
Gabriel bize yaptı.
Evet.
Ondan sonra en son taklaya geldin Sarp. <laughs>
Ulan bu kadar adam ban yiyor. Beni banlamadılar. Demek ki bunu seviyorlar beni ya.
Seni seviyorlar ya.
Bunun ban sistemi nedir abi?
Abi şikayet report ediyorlar işte trolleyenlere.
Bunun ban sistemi tuva... Aynen. Beni kimse report etmiyor çünkü bilerek yapmıyor.
Ama dostum bizim trollediğimiz adamlar da trolldü zaten. Kimi kime şikayet edeceksin ki?
Değil mi?
E tabi yani. O adamlar da trolldü yani.
Aynen.
Hele Top line'ı ben Steam'den ekledim bir ara bulursam.
Vallahi abi,
<laughs>
Aynen. Top line'ın önüne kıralım. Tost edelim onu.
Aynen.
abi vallahi şaka bir yana da oyun cidden güzel olmuş.
O-
Online olması lazımdı zaten ya. Hani
Aynen ya. Bu oyundaki en büyük eksiklik Cem dediğin gibi online olayının olmamasıydı. Hani single'ında da insanlar oynuyordu ama online ayrı bir olay oldu yani.
Aynen.
vallahi bir alfadan çıksın beta sonra tam sürüm falan güzel olur gibime geliyor yani.
Bayağı bir güzel olur ya. Yani özellikle şu lagları falan alırlarsa on numara bir şey olur yani.
Abi sen biliyorsundur ben ikinci oynayışım bu online'da level falan sistem var mı? Hani bir işte de varmış.
Tabii tabii. Tecrübe puanı var.
Aynen.
İşte e, yolculuklar yaptığın zaman e, şeyler var. Mesela uzun yollar açılıyor. Patlayıcı madde işte hassas yük. Bunları falan taşıyorsun.
Of.
Bayağı seviye sistemi var yani. Tatmin edici düzeyde seviye sistemi var.
Vallahi süper ya o zaman hani.
Aynen. Zaten o seviye olayı çok güzel olmuş. Yani güzel yedirmişler oyuna Cem. Yani mesela hani patlayıcı falan taşımak için işte tecrübe puanı, işte uzun yolculuklar falan yapman gerekiyor. İşte uzun yol açmak için daha uzun yolculuklar <laughs> yapman gerekiyor falan filan yani.
Anladım. Bir, bir de bu online'ın sadece Steam üyelerine verilmesi de şey böyle trollü az e, nasıl diyeyim azaltmış biraz ya.
Gayet güzel. Aynen biraz azaltmış evet.
Aynen. Hiç yok hatta.
<laughs> Yine konuşamadım ben.
<laughs>
Video çekerken benim Türkçe bitiyor ya.
Aynen. <laughs> Abi şu karşıda ben bir bayrak görüyorum. Seninle aynı yere mi bırakacağız Cem?
Abi e,
Hop hop lan ben geçtim.
sen
Geçtim ben abi.
Benim yüz seksen yedi kilometrem var abi.
Sen aşağıdasın. Kaç?
Abi ama ben Münih'i de açmış oldum.
yüz seksen yedi mi?
oh çarpıyordum. Abi ben park falan edemediğim için direkt şurada enter'e basacağım.
Abi enter olayı yok işte <laughs> multide. Fark etmezsen işi kabul etmiyor.
Ciddi misin?
E, tabii şöyle yaparsın.
Ama single'a geçip enter'a.
Single'a girersin. Aynı yerden başlıyor zaten.
O zaman deneyeyim ya en kötü.
Enter'a basıp. Aynen. Enter'a basıp çıkarsın. Zaten ben de çok uğraşmayacağım. Lag var. Yani park etme sıkıntısı ayrı bir olay. Ee, bir de bu lag ayrı bir olay. Yani üç dört F P S'de dorse park etmek uzun iş.
Aynen.
Abi ben de park edemeyeceğim.
Fark etmeyeceğim abi.
Aynen. Ne yapalım? Bitirelim mi abi videoyu?
Bitirelim abi.
Bitirelim abi.
Yaptık yine ya.
Evet. Aynen güzel oldu. Takla bir yol oldu yine.
Yok abi hiçbir şey olduğu yok.
Bu sefer
Ben bir tek ters döndüm o kadar.
Sen dersini aldın abi.
tabii canım tabii.
<laughs>
Milleti millete yapmadık abi. Yine birbirimizi yedik. <laughs> Evet e, arkadaşlar.
E kimse yok abi. Millet kaçmış ya.
Aynen. Yok var da buralarda yok galiba ya.
Yani yakın çevrede yoktu galiba.
Aynen abi.
Evet, çok kişi olduğu zaman daha ve çok fazla oynanmıyor zaten. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım.
Aynen.
Ee, oynanış videolarımız tabii ki sürekli devam edecek. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.